Evet, bu e, ekranda gördüğünüz fotoğraf acaba size ne hissettiriyor diye düşünüyorum şimdi. Düşünün bakalım. Ayakları yerden kesilmiş bir çift. E, belli ki hadi şu fotoğrafı şöyle hani havada uçarmış gibi e, çekinelim diye aynı anda hop deyip zıplamışlar. Belli ki birisi daha varmış yanlarında, onların böyle e, havada fotoğraflarını çekmiş. Belli ki bu insanlar şu anda birbirlerine bağlılar, birbirleriyle e, uyum içindeler, bir e, olumlu duygu içindeler. Ama e, acaba işte dedim ya, bunu nasıl olup da edindiler? Buralarda neler e, yaşandı e, bu e, ana, bu ilişki biçimine gelinmesi için? Bir küçük karikatürle başlayalım. Kendime olan güvenim nereden mi geliyor diyor arkadaşına. Annem beni hep güzel kızım diye sevmiş bebekken. Diğeri biraz şikayetçi, beni de nazar değmesin diye hep çirkin kızım diye sevmiş. Bu size ne düşündürüyor, ne hatırlatıyor? Çoğu zaman ebeveynler e, model e, olurken, daha doğrusu model olduklarının farkında olmadan kendi zihinlerindeki bazı e, kurguları yerine getirmek için, bazı inanışları sağlamak için e, çocuk büyütürken çeşitli tepkiler verdiler, mesajlar verdiler daha doğrusu. Bu mesajların nasıl algılandığına göre de biz bir kimlik ve kişilik oluşturduk. Sadece e, söylenenler değil, bizim onlar hakkındaki kararımız esas benlik algımızı oluşturdu. Ve hepimizin bireysel kimliği oluşurken olumlu benlik edinmeye ihtiyacımız vardı. Çünkü insan dünyaya geldiği zaman bir bebek olarak henüz e, etrafa bakınıp neredeyim, ne oluyor diye anlamaya çalıştığı o zamanlarda hep bir e, kabul edilme ihtiyacı hisseder. Yani ben bu dünyaya geldim ama geldiğime sevinenler var mı? Yoksa can sıkıcı mıyım? Yoksa e, benim her istediğim yerine mi gelecek? Bunu hep sınar bebek. O yüzden altı temiz, e, karnı tok olsa bile ağlar bazen, mızırdanır. Bakalım kimse sesine gelecek mi? Ve onunla konuştuğunuzda güven hisseder ve e, o zaman size e, gülümseyerek tepki verebilir. O yüzden bizim bildiğimiz şey şu ki, bütün bebeklerin, bütün insanların olumlu bir şekilde kendini algılaması için fiziksel ihtiyaçları karşılandıktan sonra bir sıcak ilişki içinde olduğunu hissetmesi gerekir. Bu da yetmez. Büyüdükçe bize istediğini de yaptırabilecek kadar değerli olduğunu denemeye devam eder. Bunu anlamaya çalışır. Daha sonra kendisinin bizden ayrışabileceğini e, görmek ister e, ve elimizi tutmadan yürüyecektir. Kendisi yemeğini yiyecektir. Artık kimse ona istediğini giydiremeyecektir.
Ve hepimiz bunu bir iki yaş civarında denemeye başladıktan sonra dönem dönem tekrar ederiz. Ergenlikte, ilk yetişkinlikte ve belki e, hatta orta yaşta, değil mi? Aa, yeter bu kadar e, sizin için uğraştım, artık kendi hayatımı yaşamak istiyorum dediğimiz olur. İşte bunun ilk temeli o bebeklikte atılır. İşte bu şekilde bireysel kimliğini oluşturma çabası içindeki çocuk bazı kararlar e, alır. Bir bakar etrafına, büyüdüğün zaman ona sorulacak sorulara verilecek cevapları oluşturur. Bizim ailede herkes birbirine yakındır ya da bizim ailede kimse kimseyi umursamaz ya da bizim ailede akşam yemekleri hep beraber yenirdi. Ee, annem her zaman ne yediğimize ne giydiğimize çok karışırdı. Babam hiçbir zaman benimle çok yakın olmadı. Babam hiçbir zaman beni dövmedi. Babam hiçbir zaman beni e, dinlemedi. Ya da babam hiçbir zaman bana hayır demedi. Bütün bunlar ilk yaşantılarla birlikte e, hayat e, çemberimizde birer mesaj olarak kaydolmaya başlamıştır. İşte hepimizin içinde bulunduğu bu aileyle birlikte, bu çevreyle birlikte bir sosyal gelişim süreci oluşur. İlk önce bir bağlanma evremiz olur. Aileye e, ve e, bizim e, doğumumuzu sağlayan, yani bizi e, kendinden e, başlayarak dışarıya e, yolculuğa davet eden annemizle ve sonra ona e, annemiz ya da onun gibi bize bakım veren kişiyle. Burada bir bağlanma, bir yakınlaşma yaşanmalıdır. Bazen çeşitli nedenlerle buralarda kesintiler oluşur. O zaman çocuk bu kendini hayatta özerk, yani belli bir kimliğini yönetme gücüne sahip, kendisini kontrol etme gücüne sahip biriymiş gibi hissedemeyebilir. Ama bunu sağladığımızda gelecek için güvenli, güçlü bir çocuk yetiştiriyoruz demektir. Daha sonra bu iki yaştan sonra demiştim ya, artık çevreye e, doğru kendini kanıtlamaya başlar çocuk. İşte bu dönemde artık çevreyle çatışmalar da başlar ve sen e, bacak kadar şey, şuna bak kendini ne zannediyor diye mi karşılandık, yoksa büyümeye çalışıyorsun elbette deneyebilirsin diye muhabbetle mi karşılandık? Ve sonra e, bu e, aldığımız mesajlara göre çevreye bir uyum ve bir davranış öğrenme e, süreci içine girmiş oluruz. İşte bu sürecin ilk e, başlangıcı olan bağlanma hakkında biraz daha konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü bugün on dört Mart Sevgililer Günü efendim, bize öyle bildirdiler. E, bugün de herkes e, sevgilisiyle ilişkisini şöyle bir yeniden bir gözden geçirsinmiş, çiçekler alınsınmış, hediyeler alınsınmış. Çünkü sevgililer ve sevgililik çok özelmiş, bu duyguyu e, yılda bir kere bu şekilde havalandırmak gerekirmiş. Buna e, istinaden bugün e, Sevgililer Günü'nü yaşamayı planlayan pek çok insan var.
Biz de burada sizinle hem sevgiden hem de böylece belki aslında o sevgililiği öğrenmeyle ilgili bu ilk kaynaklardan söz ederek biraz daha kendimizi gerçekçi bir şekilde gözden geçirelim istiyorum. Bağlanma. Bakın şimdi ben size bebeklikteki bağlanmadan söz edeceğim ama bakalım siz başka neye benzeteceksiniz bunu? Mesela bağlanma. Yaşamın ilk günlerinde başlayan duygusal yönü ağır basan olması beklenen bir ilişki örüntüsüdür. Anne ile çocuğu arasında şu fotoğrafta gördüğünüz gibi sıkı sıkı anne çocuk annesinin, baba çocuk annesinin elini tutuyor. Annenin eli de babanın avuçları arasında. Burada birbirine bağlanmanın bir örneği, bir akışı var. Evet, bunun e, olması çocuğun hayatta e, kalmak için, kendisini var etmek için neler yapabileceğini, yaşamın ilk günlerinde başladığını söylemiştim. Bakın bu bağlanmanın tanımlarına. Bakalım neye benziyor şimdi? Siz bunları iyice dinleyin. Bir kişi var hayatınızda, onu görünce çok olumlu hissediyorsunuz. Ay yaşasın diyorsunuz, yine o geldi. Hey, çok güzel bir duygu. Keşke ondan hiç ayrılmasam. Hep onunla beraber olsam, gece gündüz hep e, her işi beraber yapsak, hiç ayrılmasak. E, o benim yanımdan başka bir yere gitmese, hayatta başka işi olmasa, hep benimle yaşasa. Sonra diyorsunuz ki eğer başıma bir şey gelirse ilk o bana yardım etsin. Eğer bir şeyden korkarsam o bana ancak güven verebilir ve e, beni e, en çok o koruyabilir. E, ve başkalarına karşı ya da başka hani hayattaki bazı e, risklere karşı en çok ona güvenebilirim. O benim e, için her şeyi yapar, biliyorum. O da beni çok seviyor. Neye benziyor bu e, tanımlar? Düşünün bakalım. Ee, ve e, eğer e, o benim yanımdaysa kendimi çok rahat hissediyorum. Hiçbir şey konuşmasa, bana hiçbir şey yapmasa bile varlığı bana yeter. Onun yanımdayken, e, o yanımdayken hissettiğim bu huzuru, bu varlığımın işte e, derin bir e, onaylanması ve e, mutluluk duygusunu başka hiçbir şeyde hissedemiyorum. Nedir bu? Nedir değerli arkadaşlar tanımladığım bu şeyler? Bunları bir bebeğin annesine duyguları diye tarif ettim ama aslında yetişkin kişi olduğumuzda, aşık olduğumuzda da aynı tanımları kullanıyoruz değil mi? Onu görünce çok mutlu oluyorum. Hiç yanımdan bir yere gitmesin. Ee, o tabii ki o bana çok aşık. Benim için her şeyi yapar. Ben de onun için yaparım. O yanımda dursun yeter. Başka hiçbir şey olmasın.
Evet, psikolojideki e, gitgide e, yoğunlaşan araştırmalar, son yıllarda gitgide artan ve hep aynı konu üstünde yoğunlaşan araştırmalar gösteriyor ki, söylüyor ki bize, aslında aşk dediğimiz şey ilk e, yaşamda annemize duyduğumuz, bize bakım veren, bize kendimizi hayatta var hissettiren kişiye duyduğumuz duyguların bir tekrarı. Eğer o ilk duygular bizim için yeterince huzur verici, güvenli, doyurucu, e, efendim geliştirici, e, onaylayıcı, o, e, takdir edici ilişkiler şeklinde ilerlediyse, o zaman hayatımızda yetişkinlikte de yakın ilişkide, partner ilişkisinde güvenli oluyoruz. Sevdiğimiz kişiyle e, ilişkide problem çözmeye daha hazır hale geliyoruz. E, kıskançlıklarımızın yerini e, karşılıklı e, uyum veya karşılıklı esneklikler, hoşgörüler ya da e, araştırmalar alıyor. Peki neden gerçekten bunu böyle yaptın? Hayır, bunu yapmış olamazsın hırçınlığının yerine seni anlamak istiyorum. Bana kendini iyice anlat. Neden onu tercih etmeyi düşündün? Ya da düşündün mü? Bunu anlamaya hazır hale geliyoruz. Kıskançlığın sevgiye dair olduğunu e, düşünüyoruz ya da yaşıyoruz. E, bize böyle hissettiriyorlar. Seven insan e, kıskanır sevdiğini diyorlar. Ama aslına baktığımızda, iyice bir araştırdığımızda kıskanma dediğimiz e, duygunun karşımızdakiyle ilişkide kendinden bir emin olamama, yani tam bir huzurla bir, birbirimize bağlı olduğumuzu hissedememe şeklinde geliştiğini görüyoruz. O yüzden kıskanma dediğimiz şey aslında, yani sevgi diye açıkladığımız, sevdiğim için kıskanıyorum diye açıkladığımız şey aslında sevgimden tam bir emin olamıyorum. Lütfen beni böyle huzursuz etme ve beni e, böyle hani arattırma, bunun peşinde koşturma. Gel buraya otur dizimin dibinde ve böylece beni seni kıskandırıp da işte e, talep eder e, hale sokma diye bir çağrıdır. Evet, e, bu e, şekilde anlatınca, yani size bu e, döngüyü söyleyince arkasından şu şiiri paylaşmak istiyorum Eliot'un. Diyor ki, e, hep sürdüreceğiz araştırmayı ve tüm bu araştırmaların sonunda varacağımız yer başladığımız yer olacak ve ilk kez tanıyacağız o yeri. Evet, çünkü böyle neşeli bir bebekken ayırt etme şansımız yoktu. Sadece yaşamak, sindirmek, hazmetmek durumundaydık. Ama şimdi araştırabiliriz. Ne olduğunu anlamaya çalışabiliriz. Duygularımızın gerçek e, çemberini, gerçek içeriğini tanımlamaya çalışabiliriz. Ve o zaman şunu göreceğiz. Aslında başladığımız yerde olmuş her şey. Orada tanımlamışız hayatı, kendimizi, ilişkileri.
Bu bilgiler şu anda sizi nasıl etkiliyor bilmiyorum veya bunlarla hani şu anda ilk kez mi karşılaşıyorsunuz yoksa bunun hakkında daha önce düşündünüz mü? Bunları konuşuyor muydunuz? Bunların sohbetini eder miydiniz? Ben şu anda bunları bilmiyorum ama sanki bunları e, şimdi e, hep beraber ilk kez bir e, çerçeveye oturtuyormuşuz gibi sizinle biraz daha bilgi paylaşmaya devam edeceğim. İnsanların temel psikolojik ihtiyaçları var. Yine bunların çocuklukta nasıl giderildiğine bağlı olarak yetişkinlerde de bunların arayışının devam edebildiğini görüyoruz. Bakın bu karikatür size ne söylüyor? Guguk kuşu bulunduğu yerden de uyandırabilirdi. Her saat başında saate uygun olarak çalabilirdi. Guguk, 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 guguk. Ve eğer sabah yedi ise, sekiz ise sekiz kere guguklayabilirdi sabah bu çocuğu okula göndermek için. Ama bu karikatürü çizen çocuk sekiz yaşındaydı ve her sabah yedide servise gitmekten o kadar bıkkındı ki. Bu karikatür onun keşke birisi bir sabah da beni öperek uyandırsa ve yatağımdan böyle hiç kalkmasam arzusunun bir dışa vurumuydu. Biz de böyleyiz, değil mi? Hepimizin ortak bazı temel psikolojik ihtiyaçları var. Şimdi bunları çocuğun dünyası üstünden konuşalım, sonra kendimize nasıl bağlandığını görelim. Hepimizin dokunulmaya ihtiyacı var. Çocuğun çocukluktan itibaren aferin hadi yine yap, e, tutma, kucaklama, yüreklendirme, övülme ihtiyacı var. Ee, Buna hepimizin her yaşta ihtiyacı var. O sırada içimizdeki çocukla bir aradaydık. Herkesin birbirinin sağlığıyla ilgilenme e, ve birbirimizi tehlike durumlardan koruma gibi bir iletişime, güven duygusuna ihtiyacı var. Neden bir dernekte buluştuk ki? Çünkü e, bu birlikteliği hissetmek ve birbirimizi korumak, birbirimize ulaşmak için bir çember oluşturmaya ihtiyacımız var. Ee, bir düzene ihtiyacımız var. Arkadaşlar mikrofonları kapatalım. Arkadaşlar şimdi şuna dikkat edelim. Şu kadar dakika konuşalım, sonra soru soralım. Eğer bunu e, yapmazsak, kendimizi dağınık hissedersek e, insanın gelişimi ve üretimi aksar. O yüzden bunu yeniden e, fark etmeye ve kendimize bu psikolojik ihtiyacı giderecek şekilde davranmaya ihtiyacımız var. Sonra sosyal olarak bağ kurmaya, özdeşim kurabileceğimiz kişilerle bir arada olmaya ihtiyacımız var.
Onun için Şenal Hanım'ı bugün burada görünce çok sevindim. O benim hayatta özdeşim kurmak isteyeceğim insanlardan biri benim için. Ben çoğu zaman onun gibi başarılı olmayı planladığım zamanları hatırlıyorum. Bunun olması için onunla buluştuğum sosyal çevre vardı. Bizim Öğretmen Dünyası dergimiz vardı. Çok güzel bir çalışma ortamıydı. Eğer bu olmasaydı bu olmazdı. İşte bunun bana çocukluktan itibaren bu iznin verilmesi ya da bu izin verilmediği için benim arayışımın devam etmesiyle ilgisi var. Ve hepimizin çeşitli oyunlar oynamak, şarkılar söylemek, eğlenmek, uyarılma ihtiyacımız var. Bu ihtiyaçları giderilmeyen insanların birbirine sevgiyle, saygıyla, muhabbetle yaklaşması zor. O yüzden etrafınızda eğer sevgisizmiş gibi görünen insanlar varsa bakın bu psikolojik ihtiyaçları giderilmiyordur. Birileri onların bu ihtiyaçlarına karşılık veremiyordur. Şimdi ya da geçmişte. Ve kendini değerli görme ihtiyacımız var. Ciddiye alma, beni ben olduğum için seviyorlar diye hissettirebilme her yaşta. Bize bunun çocukken, bütün bu konuştuklarımızın çocukken sağlanması hayata inanmamıza yol açacaktı. Ve hayata inanan kişiler zaman zaman yetişkinlikte biraz hani bunların inandıkları gibi olmadığını, bu çatışmanın sürdüğünü de e, görürler. O zaman da bunu de düzenlemek için, bunu denetlemek için bir şeyler yapmak isterler. Bunlardan bir tanesi duyguları yönlendirmek olur. Gerçekten sevmek tanımı altında ben seni sevdiğim için yaptım. Ben senin üzülmemen için yaptım. Sen korkma diye, sen e, kızma diye böyle tanımlıyoruz ama bütün bunların yararı yok. Sen sevin diye, sen e, işte e, daha rahat et diye. Gerçekten sevmek bütün bu yönlendirmeleri yapmaktan vazgeçmek demektir. Senin üzülmemen için yapabileceğim bir şey var mı diye sor. Korktuğunu anladım. Bana güvenmek ister misin? Ben bu konuda bir şeyler yapabilirim. Benim bir gücüm var. Cesur olabilirsin. Sana cesaret verebilecek kadar bende kaynak var de. Kızma yerine ne seni bu kadar kızdırdı? Bu benim için de önemli. Bunu biraz ciddiye almak istiyorum doğrusu de. Öfkelenme. Bu kadar öfkeleniyorsun da sana ne oluyor? İşte olan sana oluyor. Bak şimdi yine tansiyonun çıkacak. Akıllar vermek yerine evet bu senin için ne kadar öfkeliymiş ki neredeyse tansiyonun yükselecekti.
Bu cümleyi kurarsanız işte o kişiye kendisini gerçekten anlaşılmış hissettirebilirsiniz. Probleme bir çözüm bulmuş e, değilsiniz belki, buna ihtiyaç da yok belki, daha doğrusu gücünüz de yok belki ama ona gerçekten kendisiyle bağ kurduğunuzu hissettirdiğinizde işte asıl e, yapabileceğiniz şeyi yapmış olursunuz ve bu sevginin, bağlılığın tam e, samimi bir görünümüdür. Gördüğünüz bu çizim size ne hissettiriyor bilmiyorum. Ben gördüğüm zaman içim böyle sıcak oldu. Çok hoşlandım bu çizimden. Pek çok şey çağrıştırıyor. Herkes biraz baksın. Sizde ne çağrıştırıyor? Ben de bir sevgi ilişkisini, sevmeyi, ifade etmeyi, birlikte yaşamayı, bunu çağrıştırıyor. Bir çocuk sevmeyi onu seven insanlardan öğrenir. O yüzden apayrı bir e, yönteme ihtiyaç yok. Bizim birbirini seven yetişkinler olup olmadığımız belirleyicidir. Özdemir Asaf'ın şiirini hatırlarsınız. Diyordu ki, her seven sevilenin boy aynasıdır ve sevmek sevil aynaya bakmasıdır. Burada birbirine gözlerini kapatıp gönüllerini açmış, birbirini görmek için göze ihtiyaçları kalmamış iki insanı görüyorum ben. Kim bilir siz neler gördünüz. Evet, bir çocuk sevmeyi birbirini seven insanlardan öğrenir. O yüzden gerçekten sevmek konusunda yapabileceğiniz şey e, sevgiyi hayata geçirmek, davranışa dönüştürmek demiş oluyorum size. Şimdi son bir kavramdan söz edeceğim. Gerçekten sevebilmenin asıl bence ölçütlerinden biri dürüstlükle nezaketi dengelediğimiz bir hayat yaşamaya çalışmaktır. Bazılarımız dürüstlüğü çok öne çıkarmayı tercih ederiz. Kendi düşüncemi, isteklerimi açıkça belirtme hakkım var. Bunlar seni incitiyor olabilir, ne yani? Ee, yalan mı söyleyeyim ya da ne yani, içimde mi tutayım?
Ama bunun yanında bir yeteneğimiz daha var, nezaket. Biraz daha sosyal normlara dikkat etmek, karşımızdakinin ne hissedebileceğini önemsemek, onu incitmemenin de bir e, yolu olabileceğini düşünmek. Ve böylece dürüstlükle nezaket arasında tam ortada durabilmek. Birisinin ağır basması durumunda diğerinin ayaklarının havada kalacağını görüp buna dikkat etmek. İnsanların büyük kısmı nezaket e, göstererek, daha doğrusu kendi isteklerini ikinci plana atarak e, başkalarının memnun e, olması, başkalarını memnun etmek e, üzere bir hayat yaşarlar ve bunun sonunda ne yazık ki bu tam da hiçbir zaman olmaz. Çünkü her şeyden önce ihmal ettikleri bir kişi kala kalmıştır. Kendi içlerindeki kendileri. Çocuk yanımız, yetişkin yanımız, ergen yanımız, her neyse sürekli bunları görmezden gelirsek bir süre sonra onlar bize kendilerini başka şekilde fark ettirirler. Belki beden hastalıklarımızla, belki işteki başarısızlıklarımızla, belki sosyal çatışmalarımızla ama bir şekilde bizden beklediklerini talep etmeye devam ederler. Dürüstlük de çok e, özel bir yetenek. Yani iç dışı bir olmak, düşündüklerimizi söyleyebilmek. Ama bazen dürüstlüğü eğer karşımdaki ne hissedecek canım o da benim gibi dürüst olsun işte diye sadece o seviyede tutmayı yeterli bulursak o zaman da saldırgan biri haline gelmiş olabilir. Ve ne kadar e, iyi niyetli falan olursak olalım, hani o niyetimiz çünkü çok olumlu görünüyor bu cümlede. Ne, canım ne var bunda, ben gerçeği söyledim. Ama bu iyi niyet problem çözmeye yetmez, işlevsel olmaz. Her ikisini de dengeleyebileceğimiz yollar vardır. Eğer birisinin saçını beğenmediyseniz bu hiç hoş olmamış hayatım, senin önceki saçın daha çok yakışıyordu, aynaya bakmıyor musun sen dediğinizde dürüstsünüz tabii. Ee, ve eğer saçını beğenmediğiniz halde ay yok yok sen e, ne yaparsan yap yüzün o kadar güzel ki saçların hiç e, rahatsız etmiyor insanı diye e, sadece e, nezaket alanında kalmayı tercih edersiniz. Ama ona bir de e, sen demek ki saçlarını böyle seviyorsun, ne hoş. E, bana sorarsan eğer, eğer bana sorarsan, söylememi istersen fikrimi, ben senin uzun saçlı halini severim. O kadar. Ben senin uzun saçlı halini severim. Sen uzun saçlı daha güzelsin değil.
Eğer birini gerçekten seviyorsak bu kim olursa olsun, aşık olduğumuz kişi, çocuğumuz, arkadaşımız, eski bir dost, yeni tanıştığımız bir insan. Eğer biz onun sevincine saygı duyar, onun sevincini kendi sevincimiz olarak ifade edersek yeter, yeterince dürüst olmuş oluruz. O demek ki sen saçlarını bu renge boyattın, hoşuna gitmiş olmalı, hoşuna giden şeyler yapman ne güzel. Tamam, İlla benim kendimin <laughs> zevklerinden söz edip onu etkilemeye çalışmam veya onu yönetmeye çalışmam gerekmiyor ki. Onun sevincine e, sevinebildiğimi göstermem yeterli, onu sevdiğimi ifade etmek için. Evet, diyor ki kadın kocasına hiç değişmedin, bekliyorum bakalım ne zaman değişeceksin? O da diyor ki ya sen, sen bakalım ne zaman değişeceksin? Galiba bir böyle böyle bekleyeli bir elli yılları vardır değil mi? seksenlerinde olsalar. Ne beklemişler değerli arkadaşlar? Birbirlerinin değişmesi. Bu imkan olmayan şeyi beklemişler. Oysa mümkün olan tek şey var. Kendimizi değiştirmek, kendimizi geliştirmek. Kimse, bizden başka kimse herhangi bir konuda sorumlu değil. Ha diyeceğiz ki ne yani? İşte bu kadar olumsuz şeyler yaşanırken, başımıza bu işler gelirken, efendim insanlar e, bu kadar baskı altındayken, insanlar haksızlıklara uğrarken, savaşlar, e, işte kadın cinayetleri, çocuklara bu zulümler varken, ne yani sadece kendimiz sorumluyuz öyle mi? Bütün bunların hepsine e, kabulüm var. O kendimizin içinde çünkü öyle büyük bir çember olarak da varız. Evet, o insanların o e, çatışmaları e, yaşayan kişilerin e, uzağında değiliz. Çatışmanın bir tarafında zaten biz de varız. Yine de bu e, herhangi bir değişim istiyorsak bizim farklı bir şey yapmamız gerektiği anlamını ortadan kaldırmıyor. Bu gerekliliği ortadan kaldırmıyor. Bu bilince sahip olunca ancak o zaman peki o zaman ben şimdikinden farklı ne yapabilirim diye ayağa kalkabilir bir insan. O zaman bir etrafına bakabilir. Benim gibi düşünen, bu işleri çare arayan kimse yok mu kardeşim diye e, ses çıkarabilir. O zaman yirmi dokuz Ekim e, Derneği'ni görebilir. O zaman belki buraya gelebilir. Bunun olabilmesi için değişme ve gelişim ihtiyacından söz ediyorum. Yoksa herkes kendi başına değişsin, kendi gemisini kurtaran kaptan demiyor. Bunu çok iyi anladığınızı düşünüyorum.
Evet, bunu böyle yapmak zorundayız çünkü insanlar da ülkelere benzer, sınırları var, yüz ölçümleri, yasaları var, bayrakları, ilkeleri. Kimi dağlık bir arazidir, kimi kıraç, kimi bereketli, kimi dardır, kimi engin göz alabildiğini. Kiminin sınırından sıkı pasaport denetimiyle girebilirsiniz. Elini kolunu sallayarak girersin, kiminden içeri. Sonuçta ne küçümseyin insanları ne de önemseyin gereğinden çok ama anlamaya çalışın nedir sınırlarının varabileceği son nokta, nedir ve ne kadar genişleyebilir yüz ölçümleri. Ataol Behramoğlu'nun bu şiiri sanki bana öyle geliyor ki konuştuklarımızı özetliyor. İnsanlar birbirlerini sevmekten hoşlanır. Sevmek hepimiz için var olmaya, güvenmeye, huzur duymaya e, dair bir beceridir, bir yaşam becerisidir, bir temel yetenektir ve ortaktır. Hiç kimsenin sevme yeteneği diğerinkinden az değil ama işlenmemiş, ama e, harekete geçirilmemiş ama e, bu ana kadar yeterince e, hissettirilmemiş. İşte böyle benim size söylemek istediklerim. Eğer gerçekten sevmek istiyorsak, gerçekten bu kavramları şöyle bir kendi hayatımızda gözden geçirdikten sonra bakalım nereye doğru yol almak istiyoruz, neleri hayatımızda değiştirmek, düzenlemek istiyoruz. O enerjiyle, o duyguyla harekete geçersek ondan sonra da buluşacağımız insanlarla koca bir çember olabiliriz diye düşünüyorum. Tamam.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz emeklerinize.
Peki.
Hepinize sağlıklı, sevgi dolu e, günler diliyorum arkadaşlar.
O zaman çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalmanız dileğiyle.
Sağ olun.